İyi yayınlar. Her şey yolundadır inşallah.
Teşekkür ederim. Seni özledik. Herhalde bir hafta geçti ama videoların bayağı takip ediliyor. Sıkı bir takipçim var.
Ah, teşekkür ederim abi. İnşallah bu kanal da öyle olacak. Keşfedildikçe daha da büyüyecek.
İnşallah. İnşallah. İnşallah Ahmet. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yarın maç var. İlk 11 kimden oluşacak? Nasıl geçecek?
İlk 11'den önce biz neyin maçını oynayacağız? Bu milli arada toplam kaç milli maç oynayacağız?
Evet.
Onları bir anlatayım abi.
Evet. Tamam.
2024 Avrupa Şampiyonası için eleme maçlarımızın ilki başlıyor. Bunun ilkini yarın cumartesi günü Türkiye saatiyle 20'de Ermenistan'da Ermenistan'la oynayacağız. Bu maça UEFA'nın iki ülke arasındaki gerginliklerden ötürü Türk seyircilerin gelmemesine dönük bir talebi vardı. Dolayısıyla orada Türk taraftarlar olmayacak. Türkiye'deki maçta da dolayısıyla Ermenistan'dan futbol severler olmayacak.
Evet.
Türkiye bu maçı oynadıktan sonra İstanbul'a dönecek. Federasyonun İstanbul Beykoz ilçesindeki Riva mahallesindeki Riva tesislerinde kampına devam edecek. Çarşamba günü de tabii salı gününden Bursa'ya gidip çarşamba günü de Bursa'nın yeni stadı Timsah Arena'da elemelerin ikinci maçıyla Hırvatistan'la karşılaşacak. Daha sonra lig başlayacak önümüzdeki hafta sonu itibariyle ve o biz ligde de açılışı Fenerbahçe Beşiktaş maçıyla yapacağız. Yani açılışı derken pazar günü oynanacak. Şimdi yarınki maç bizim için önemli. 2026, özür dilerim, 2024 Avrupa Şampiyonası finalleri Almanya'da yapılacak. Almanya Türk milli takımının da teknik direktörü Alman Stefan Kuntz'un memleketi. Stefan Kuntz kendi memleketine çalıştırdığı Türk milli takımıyla finallere gitmek istiyor. Bu finallerin yolu bu elemelerde başarılı olmaktan geçiyor ve ilk maçı yarın Ermenistan'la Ay Yıldızlarımız oynayacak. Çok güçlü bir kadromuz var. Ermenistan Türkiye'ye kalite olarak rakip olabilecek bir ülke değil. Ama futbolda her türlü sonuç var. Üstelik Ermenistan'ın bize karşı daha önceki maçta da çok sert oynadığını hatırlıyorum. Yine sert bir maç olacaktır. Umarım sakatlık olmaz. Hakem buna izin vermez. Kartlarını doğru kullanır ve Türkiye kazanır. Türkiye'nin çok geniş bir kadrosu var. Ben muhtemel ilk 11'i sayayım abi istersen. Benim aldığım bilgilere göre, tahminlerime göre.
Evet.
Şimdi kalede 3 tane alternatif var. Trabzon'dan Uğurcan Çakır, Fenerbahçe'den Altay Bayındır, Beşiktaş'tan Mert Günok. Ben Uğurcan Çakır'ın Trabzon'da kötü gidiyor. Dolayısıyla onun performansı da kötü. Yarın ilk 11'de olacağını düşünmüyorum. Ya Mert Günok ya Altay Bayındır. Bence hoca, Beşiktaş'ın hocası Mert Günok'u daha tecrübeli, daha da yaşı ileride ve tecrübeli diye kalede tercih edecek. Stoper tandeminde Çağlar Söyüncü ve Merih Demiral'ın bozulacağını düşünmüyorum. Sağ bekte Zeki Çelik, sol bekte de Ferdi Kadıoğlu'nun oynayacağını düşünüyorum.
Onların önünde Dortmund'dan Salih Özcan'ın 6 numara pozisyonunda oynamasını bekliyorum. Orta sahadaki ikilinin Mehmet sağ tarafta Arda Güler, sol tarafta da Orkun Kökçü olmasını bekliyorum. Tabii burada hoca, bu belki de benim kalbimden geçen orta saha ama hoca muhtemelen orada Hakan Çalhanoğlu'yla Orkun Kökçü'yü oynatacaktır. Kanatlarda sağ tarafta Cengiz Ünder, sol tarafta da Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu'nu bekliyorum. İleride de hoca İspanya'da La Liga'da çok güzel bir performans ortaya koyan Enes Ünal'ı tercih edecektir. Benim muhtemel ilk 11'im böyle.
İlk 11'in öyle. Peki skorlarla ilgili bir tahminde bulunacak mısın?
Evet.
Ne olur? Kaç kaç?
Şimdi dediğim gibi abi Ermenistan, bunu göreceksiniz, çok sert oynayacaktır. Kalite, beceri farkı olduğu için ve kendi sahasında aman Türklere yenilmeyelim, hatta yenelim duygusu o yaşanacaktır atmosferden ötürü. Zaten Türk taraftarlar da götürülmedi. Doğru karar, gerek yok. Çünkü bir gerginlik hala sürüyor. Sertlikten ötürü ben hani normalde bu mesela Türkiye'de oynanacağı zaman bu maç 2-0, 3-0 kazanır derim. Ama orada 1-0'a bile razıyım. Ben hakemden dolayı endişeliyim. Bu sertliğe izin verirse diye, sakatlık yaşanabilir diye. Dolayısıyla ben Türkiye'nin bir farkla bile olsa kazanacağını düşünüyorum. Sert bir maç olacak. Türkiye orta sahayı elinde tutacaktır. Yani Arda gibi, Hakan gibi, Salih Özcan gibi, İsmail Yüksek gibi önemli orta saha oyuncuları var. Cengiz Ünder'in Marsilya performansı da çok iyi sağ tarafta. Kerem Aktürkoğlu solda, Abdülkadir Ömür solda ve ortada. Onlar da becerileri Ermenistan milli takımının çok üstünde oyuncular. Ve ön tarafta da hem Ümraniye'de oynayan Umut Nayır formda, hem Beşiktaş'ta oynayan Cenk Tosun formda, hem La Liga'da performansıyla dikkat çeken Enes Ünal formda. Türkiye her anlamda şöyle bir teraziye koyulduğunda Ermenistan'la çok büyük bir fark ortaya koyuyor. Dolayısıyla ben bu maçı Türkiye'nin ay yıldızlı takımımızın kazanacağını düşünüyorum. Ve bunun devamında da çarşamba günü daha önemli, daha güzel bir maç var. Dünya Kupası'nda da Katar'da da önemli bir performans ortaya koyan Hırvat milli takımı. Hırvatistan milli takımı.
Evet.
Hatta Hırvat milli takımının kalecisi Jahovic, Fenerbahçelilerin de seneye Fenerbahçe'ye gelsin dedikleri bir kaleci. Orada Modric var. Dolayısıyla çok önemli oyuncular var. Bursa'da çok güzel bir Hırvatistan maçı çarşamba günü bizi bekliyor.
Peki Ahmet, teşekkür ederim. Ekleyeceğim bir şey yoksa kapatalım. Bu akşam kısa kısa yapalım.
Çok teşekkür ediyorum abi. Ağzına sağlık senin de.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Hoşça kal. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hoşça kal. Sağ ol.
Ahmet, bu akşam erken kapatalım. Ne yapalım? Konumuz evet istenmeyen bir olay oldu. Can Hanım katılamadı. İnşallah pazartesi günü kendisini ağırlayacağız diyelim ve bu akşamlık bu kadar diyelim. Pazartesi günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.